Mezhep ve tarikat. Önce bu iki kelimeyi biraz izah edelim. Biliyorsunuz Cibril hadisinde, Cebrail hadisinde 5 tane soru soruluyor. İman nedir? İslam nedir? İhsan nedir? Kıyamet ne zaman kopacaktır? Alametleri nelerdir? Bu 5 sorunun ilk üçü dünya hayatında bizim yapacağımız şeylerle ilgilidir. Kısaca söyleyecek olursak iman esasları, amel esasları, bir de ihsan yani nefis tezkiyesiyle ilgili esaslar orada hatırlatılıyor. Şimdi bu üç esası da hakkıyla yerine getiren insan kıyameti bekleyebilir. Yani ölüme hazırdır demektir. Dünyada yapılacak olan bu üçüdür. Bu üçü insanı kamil hale getiren şeylerdir. Ve biz olgun insan diye düşündüğümüz zaman bunu düşünürüz. Bir de şuna dikkat edelim. Bedeni ibadetler taharetle başlıyor. Mal ibadetler yine temizlikle başlıyor. Zekat temizlik demektir. Bir de ruh terbiyesi, nefis tezkiyesi temizliği vardır ki İslam bu üç temizliği yapan insanı hedefe koyuyor. İslam'ın bütün hükümlerine bakın. Bedeni temiz, malı temiz, nefsi temiz insanı hedeflediğini görürsünüz. İşte bu üçünün temizliği için İslam alimleri, İslami hükümleri sonuç hükümler şeklinde bilgilendirmişlerdir. Komprime bilgi diyoruz yani. Hap gibi bilgi diyoruz, konsantre bilgi diyoruz. Mesela diyelim ki bir adam yeni Müslüman olsa ve ben ona desem ki al sana 6000 ayet, al sana 100.000 hadis-i şerif, abdesti kendin öğren desem, belki de birkaç sene geçecek, abdesti de belki de doğru dürüst öğrenemeyecektir. Ama onun yerine ben bir cep ilmihali veriyorum adama. Hemen yarım saat, bir saat içerisinde o gün yapacağı ibadeti bir hap bilgi olarak öğrenmiş oluyor. İşte mezhepler İslami hükümleri en doğru şekliyle ve en kestirme şekliyle Müslümana öğreten kurumlardır. Kurumlardır bunlar. Bu kurumların olması zaruridir. Bid'at filan değildir. Bid'attır diye karşı çıkan fikirlerin aslı aslında gayrimüslim kökenlidir. Onu da söyleyelim. Mezhep düşmanlığı İslam'ı bozma projesinin ilk parçasıdır. Özellikle söyleyelim. Dolayısıyla kim mezhebe karşı çıkıyorsa, kim müçtehitlere hakaret ediyorsa, Bilsin ki o insan İslam'ı bozmak için bir materyal haline gelmiştir. Biz bunu böyle görüyoruz. Yüzlerine de söylüyoruz. Kızıyorlarsa gelsinler yine konuşalım diyoruz. Kendileri İslam'ı bozma projesinin bir parçalısı haline gelmişlerdir ama farkında değildirler. Onu başta söyleyelim. Şimdi bakın. Dedi ki imani hükümler, ameli hükümler, bir de nefis terbiyesiyle ilgili hükümler. Bunların üçünde de komprime bilgi sunan kurumlar meydana gelmiştir. İmani konuda mezhep, ameli konuda yine mezhep ismi ki mezhep gidilen yol demektir, dikkatinizi çekeyim. Nefis terbiyesinde ise, ruh terbiyesinde ise yine gidilen yol anlamına gelen tarikat kelimesi kullanılmıştır. Dolayısıyla mesela namaz konusunda Hanefi mezhebi neyse, nefis terbiyesi konusunda Nakşibendilik mesela odur. Dolayısıyla ruh terbiyesi konusunda insanın dinleyeceği, tabi olacağı şey tarikatların esaslarıdır. Veya namaz kılarken tabi olacağı şeyler de Hanefi, Şafii gibi mezheplerin esaslarıdır. İmam Şatibi bu noktada özellikle ben tavsiye ediyorum muvafakatını. Hatta sadece 4. cildini okumaları yeterlidir. Orada İmam Şafii der ki bazı konularda özellikle nefis terbiyesi konusunda fetva vermek tarikat şeyhlerine aittir. Başkasının görevi değildir der mesela. Daha çok şeyler söylüyor, ben sadece hatırlatmış olayım. Yani tarikat nefis terbiyesi konusunda komprime bilgi sunan kurumdur ve mezhebi karşılamaktadır. Bunlar aynen okullar gibi, nasıl ki toplumumuzda farklı farklı okullar varsa ve her birinden çıkan talebe de diğerinden farklı çıkıyorsa, mezhepler de aynen böyledir. Okullar nasıl ki bir ülkenin bütünlüğüne zarar vermiyor, aksine gelişmesine hizmet ediyorsa, mezhep ve tarikatlar da İslam alemini bölmek yerine bunları eğiten, birliği onlara öğreten kurumlardır. Ancak şunu ilave edeyim. Aslında mezhep olmayan ama mezhep kelimesini kullanarak anlatabildiğimiz bazı kurumlar olmuştur ki onlar ihtilafa sebebiyet vermiştir. Onlar aslında İslam'ın dışına çıkmış olan kurumlardır. Biz onları mezhepten saymıyoruz. Ama ifade için mezhep kelimesini kullanıyoruz. Mesela Şia'dan Gulat-ı Şia dediğimiz Hazreti Ali'yi ilah kabul edecek derecede ya da peygamber sayacak derecede ya da efendim Selman-ı Farisi Ruhul Kudüs kabul edecek derecede bir inanç varsa biz bunları mezhep saymayız ve bunların meydana getirdikleri ihtilafa da mezhep ihtilafı gözüyle bakmayız.
İslami çizgiyi korumuş olan mezhepler arasında herhangi bir ihtilaf söz konusu olmamış tarihte ve bunlar aynı toplumun yine İslam kardeşi gibi, kardeşleri gibi hayatlarını sürdürmüşlerdir. Bir Hanefi ile bir Şafii düşününüz. Bunlar arasında bir problem yoktur. Eğer münferit bazı olaylar çıktıysa bilin ki cahil insanlar arasında olmuştur. Eskiden bizim nüfus kağıtlarımızda, ki eskiden tek yaprak değildi, bir defter gibiydi. Hüviyet cüzdanı diye de yazıyordu üzerinde. Dini İslam, bir de mezhebi yazılıydı. Biz çocukken mezhebi niye yazıldı filan diye derdik yani. Tabii ki neden sonra anladık? O hüviyet cüzdanı olduğu gibi batıdan alınma. Batı'da da Katolik, Protestan, bilmem Kalvinist, şu bu mezhepler ayrı din gibi olduğundan onu yazma mecburiyeti vardı. Bize o nüfus cüzdanı, hüviyet cüzdanı olduğu gibi aktarılan bizden lüzumsuz hale kaldı. Hale geldi. Veya lüzumsuz kaldı. Onun için bizim o nüfus cüzdanlarında mezhep yazılı olmazdı. Çünkü bizde mezhep birliği doğurmuş ya da kardeşliği anlatmış. Batı'da farklı din gibi ihtilafa sebebiyet vermiştir. Batı'daki bir anlayışı getirip de bizim İslam toplumuna monte etmek yanlışların en ciddilerinden bir tanesidir.